Merhaba sevgili seyirciler. Şef Olacak Çocuk tüm hızıyla devam ederken biz de bugün mutfağımızdaki yerimizi aldık. Ben Zeki Açıköz ve asistanım.
Ben Bade Cemre Çalışkan.
Ne yapıyoruz Bade Çalışkan bugün?
Ee, bugün kuru fasulye ve şehriyeli pilav yapıyoruz.
Şöyle malzemelere geçmeden önce ben bugüne kadar kuru fasulyeyi sevmiyorum diyen hiçbir Türk görmedim. Onun için hemen malzemeleri hazırlarken biz, izleyicilerimiz ne yapıyor?
Kağıdını kalemini hazır ediyor.
Hadi biz de malzemeleri hazır edelim. Evet Badeciğim, her şey hazır mı? Listeyi kontrol ettin mi?
Ettim şefim.
O zaman bir izleyicilerimize sayalım, ne yapıyoruz?
Sayalım.
Evet, önce şundan başlayalım.
Ee, fasulyelerimiz var ama biz bunları dün geceden suyun içinde beklettik.
Sonra programdan önce ha, ha, kaynattık ve süzdük.
Şey, kaynattık.
Evet.
Aynen. Ee, ondan sonra sucuğumuz var, ee, biber salçamız var, tereyağımız var, e, domates, soğan ve biberimiz var.
Evet. Bunlar kuru fasulye için. Burada ne var?
Hı hı.
Çok basit yine.
Onlar da pilav için e, iki su bardağı pirinç var, bir çay bardağı şehriye var ve tereyağı var.
Evet. Bunlar için bir de sen ve ben varız, değil mi?
Aynen.
O zaman hemen nereden başlayalım? Kuru fasulyenin pişirmesinden başlayalım, değil mi?
Tamam şefim.
Şurada mı rahat çalışıyordun sen bu ocakta?
Aynen.
Bak kuru fasulye biliyorsun Bade. Haşlandı.
Evet.
Haşladığımız suyu değiştirdik. Neden? Çünkü kuru fasulye gazlı bir yiyecek olduğu için midemiz rahatsız olmasın, gaz yapmasın diye, değil mi?
Evet. Hı hı.
Şimdi bir parça tereyağı atalım. Çok az da sen ne atıyordun böyle bir şey olduğu zaman?
Zeytinyağı.
Evet. Hadi onu at. Ben de bu arada hemen soğanları doğrayayım. Şöyle alalım bunu. Yeterli.
Soğanları nasıl doğradık Bade?
Küp küp ama küçük küp.
Minik minik değil mi?
Aynen.
İyi mi böyle? Yoksa daha mı küçültelim?
Bence bu iyi.
Peki kuru fasulye pişirdiğimizde yanında neyle yerler genelde bizim ülkemizde? Yani köy, köy, af bravo.
Soğan.
Çiğ soğan değil mi, böyle kuru soğan?
Aynen.
Nasıl kırarlar? Keserler mi soğanı yoksa baban nasıl yiyor?
Ya babam kırıyor ya direkt. <laughs> Aynen.
Neyle? Yumruğuyla kırıyor değil mi?
<laughs> Sonra da yenmeyecek kabuklarını ayırıp direkt öyle yiyor yani babam.
Evet. Kuru fasulye Türkiye'de nerelerde yetişiyor sence Bade?
Nerelerde şefim?
Bilgin var mı hiç?
Maalesef.
Bak sizin memlekette de çok yetişiyor. İç Anadolu'nun her yerinde yetişiyor. Yani Konya'sı, Sivas'ı, Niğde'si gibi İç Anadolu'da olan her yerde yetişiyor.
Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şey, sucukları doğruyoruz.
Şunları da şuraya koyalım. Sucuklar da hazır olsun diyorsun.
Aynen şefim.
Sucuk ne sucuğu?
Ne sucuğu şefim?
Nerenin sucuğu mesela? Nerelerin sucuğunu biliyorsun sen Bade?
Ee, pek bilmiyorum desem. Şefim orada bez var mı?
Bez şurada bak. Heh, bezi aldın sonra yani unutmadın.
Hı hı.
Mesela Kayseri'nin sucuğunu duymuş muydun? Sucuk pastırma.
Ha doğru. Orası çok meşhurdu.
Afyon'un duymuş muydun?
Aa.
Evet, Afyon'la Kayseri aynı zamanda coğrafi işaret almış iki tane
Şehrimiz.
şehrimiz. Sucuk ve pastırma üzerine biliyor musun bu da?
Aynen şefim, biliyorum.
Sen sucuk seviyor musun?
Ya, sucuk pek yemiyorum. Ama pastırma çok severim.
Ne yiyorsun? Pastırma çok seversin.
Hı hı.
Bak şunları kendime göre doğradım. Bunları da sana göre doğruyorum bak.
Tamam şefim. Teşekkür ederim.
Şunları da şöyle koyalım. Bak ön hazırlık yine takır takır gidiyor. Fark ettin mi?
Evet.
Ön hazırlık niçin önemliydi?
Şey, e, servis için.
Yani akşam hazır gelecek olan konuklarımıza rahat yemekleri ve servisleri yapabilelim diye değil mi?
Aynen. Evet şefim.
Aksamadan.
Bunlar bizim işimizin en önemli, en önemli parçalarından bir tanesi.
Kolaylaştırır mı? Ha, aynen.
Evet. Tabii ki kolaylaştırır. Bak hazırlığın iyi olmaz. on kişi gelir. Mutfak birbirine girer. Afallarsın. Hazırlığın çok iyi olur. Neydi hazırlığın diğer ismi?
Şşş. Neydi şefim?
Ön hazırlık nizam plas.
Ha, Nizam Plas.
Döküyorum.
Dökün şefim.
Evet. Şu kenarları da karıştır.
Hı. Nasıl da sustu?
Susturdun. Sonra yine dökeriz. Evet. Bade biz bir hata yaptık biliyor musun?
Ne şefim?
Hani nerede bunun eriştesi? Ne yapacağız şimdi? Demokraside çareler bitmediği gibi mutfakta da bitmez.
Evet. Aynen.
Bu olabilir. Senin dikkatini ölçtüm ama benim de dikkatimi dağıttım. Benim de gözümden kaçmış.
Özür dilerim şefim.
Şöyle yapacağız şimdi Badeciğim. Pilavın suyunu şuraya alacağız. Güzel. Bez alayım ben. Hemen sana yetişiyorum ben şimdi, tamam mı?
Hı hı.
Şunu şuraya alıyoruz. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor?
Ne yapmamız gerekiyor?
Yani eyvah biz şehriyi unuttuk diye şehriyeli pilavdan vazgeçmiyoruz, doğru mu?
Evet şefim.
Ben şimdi sana yetişeceğim. Hızlı bir şekilde yetişeceğim. Şöyle. Yani her yerde hata olabileceği gibi görmüş olduğun gibi hazırlık niçin önemliymiş gördün mü?
Mutfakta da var. Evet şefim.
Biraz daha atalım. Tereyağını ayırmamıştık değil mi hiç? Dur şunun altını kısayım ben. Çünkü ocağa sığmadı o. Evet. Çok iyisin. Evet. Tuz atar mısın bari bana? Tuz aşağıdan bir tuz al.
Çok ısındı gene buralar.
Şuradan. Gel. Doldur tuzluğumuzu.
Tabii. Şefim siz pilava bakabilirsiniz.
Bakıyorum hadi. O iş bende.
Suda ısınmak üzere mi?
Tuzunu atıyorum.
At. Bir daha at. Sence az oldu. Bir tane daha at.
Oldu bu şefim.
Tamam. Hemen karıştıralım. Koy tuzu yerine. Son anda hatırladık. Bak pirinç de diyor ki artık yavaş yavaş ben hazırlanıyorum. Siz de hazır olun diyor bize.
Evet şefim. Çok sıcaklaşmaya başladı gene.
E sıcak bizim artık şeyimiz oldu.
<laughs> Evet.
E, bir aşçı sıcaktan şikayet etmez biliyorsun değil mi?
Tabii ki. Ama bu ocak birazcık fazla yanıyor değil mi şefim?
Yani sana göre biraz öyle tabii. Peki Badeciğim bunu unutsaydık ne yapacaktık? Bu B planı, C planı ne olurdu?
Unutsaydık C planında ne olurdu biliyor musunuz? İçine ekleyip su mu katardık?
Yani menüde yazmışız şehriyeli pilav, örnek veriyorum. Aynen şimdi olduğu gibi.
Evet.
Ee, sadece pilav mı verecek? Nasıl yapacaktık şehriyeli pilavı? Hadi düşün bakalım, mantıklı düşün. Şu alttan öyle aman ne yapıyorsun?
Pardon, özür dilerim.
Ee, hani neydi kural?
Şey, ezmiyorum.
Kural neydi?
Alttan üste.
Pirinç çok narin olduğu için kırılmaması gerekiyor.
Aynen.
Asla çok oynamıyoruz. Şu anda çok iyi gidiyorsun. Teminki hareket asla yok. Yani bu benim egomdan falan değil. Aklına öyle bir şey gelmesin.
Yok canım. Estağfurullah şefim.
Kızarıyor mu şehriyeler?
Kızarıyor.
Ben bunu attığımda hemen karıştıracaksın, tamam mı?
Hı hı.
Pişmeyi durdurmamız lazım şehriyenin.
Aynen.
Bak. Kuruyunca nasıl oldu? Oh, renge bak renge. Atıyorum.
Atın şefim.
Şu muydu Badeciğim onunki?
Yok şefim, o değil.
Şuydu.
Aynen.
Karıştır. Bade.
Efendim?
Ne oldu? Pilavı karıştırırken terledin gibi geldi bana.
Yo.
Seni kurtarayım bu dertten hadi.
<laughs> Sağ olun şefim.
Şimdi şöyle yap, şunu ortalayalım Bade.
Şefim, şefim.
Hatta şöyle bir şey yapacağım sana.
Yapın. Nasıl bir şey?
Çok kolaylaştıracağım senin işini. Sıcaktan kurtaracağım seni. Şunu alayım.
Sorun değil şefim ya. Biz alışkınız.
Şu ocağın altını kapat.
O,
Hangisiydi şefim o?
o değil.
Oo, özür dilerim.
O.
Yanlışlıkla gitti de.
Tamam, sorun yok. Sorun yok. Çünkü niye önemli biliyor musun? Heh, suyunu vereceğiz ya. Suyunu mu atmak istersin, karıştırmak mı?
Karıştırmak.
O zaman al kepçeni.
Bezim nerede?
Bezini de vereyim. Bak şuraları toparlıyorsun. Çok hızlı, tamam mı? Kenarları bak. Şimdi burada karıştır bakalım. Şöyle bak.
Bu nasıl şimdi? Ha.
Böyle, böyle.
Tamam.
Şimdi göz kararı diyelim ki pirinci tanımıyoruz.
Evet.
Şimdi bazı pirinçlerin artık ölçüsü yazılıyor. Buradan alıyorsun.
Hı hı. Tamam.
Ortasında adacık olursa o ideal olan pirinçte formül tamamdır. Bu biraz erken oldu ada. Bak altını kıstık. Anladın mı mantığı? Bak şimdi dümdüz.
Anladım şefim, anladım.
Gördün mü? Adacık tam ortada.
Hı hı. Tutmak şey yapar mısınız? İster misiniz?
Yok yok tamam bitti.
Tamam.
Evet şimdi sana bir görev veriyorum. Bunun kapağı şuydu. Kapatıyoruz.
Kapatalım.
Bu suyunu çekerken biz de mutfağımızı toparlayalım. Sonra pilavı buraya alalım.
Gelelim. Hı hı.
Sucuğu beraber pişirelim, tamam mı?
Tamamdır.
Ne düşünüyorsun?
Bence oldular şefim.
Açalım mı?
Açalım.
Oo, bak.
Gene sevmiyorum sevmiyorum <laughs> dedim ama sanırım seveceğim ya.
Yavaş. Bunun altını kapatıyoruz Bade.
Kapatalım şef.
Pilavı da zaten demlendirmeye bıraktık.
Hı hı.
Onu da bir karıştıralım şimdi. Şöyle. Gel bakalım. Kokuları bir al.
Oo.
Gördün mü delikleri? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Çok güzel.
Of, her yerden. Bak ortadan dalıyoruz şöyle.
Of. Şaka yapıyorsun.
Şöyle çeviriyoruz. Bak. Şöyle. Nasıl?
Çok iyi.
Şuradan da şöyle. Bak farkında mısın? İki, aynı hareketi aynı yerden iki kere yapmıyoruz.
Evet. Evet şefim.
Oh mis gibi değil mi?
Pilavlarımızın kalbini kırmıyoruz. Çok önemli.
O zaman servis edelim mi hemen?
Hemen.
Ee,
Aa, şey sucukları unuttuk.
sucukları unutmadık. Bak burada.
Şefim biraz daha yağ koyayım değil mi?
Koyma. Sucuğun kendi yağı biraz sonra tavayı dolduracak.
Koymuyorum. Tamam.
Hatta bunun altını kısalım. Kısalım dedik, kapatalım demedik. Bunu da kendime <laughs> söylüyorum Bade. Evet. Bu kuru fasulyenin özelliği ne? Sucuklu dedik ama görmüş olduğun gibi sucuğu içine atmadık. Yani bu durumda sucukla kuru fasulye yan yana sevmeyenler rahatlıkla yiyebilir, değil mi?
Evet şefim.
Evet, çevirdik, çevirdik. Kapatabilirsin. Bu sıcaklığıyla pişecek bu. Ocağın altı pişti bile tabii.
Gerçekten. Ha, bayağı iyiymiş.
E Türk sucuğu böyle bir şey işte.
Mis gibi. Hop. Bu da hazır Bade. Yeter mi sana? Biraz daha atayım mı sucuk?
Yeter şefim ya. İkimize o.
Şunu şöyle yapalım.
Şunu ama bez alsaydınız keşke.
Ops. Tamam. Şimdi önce bunun tabağını al bakayım oradan. Mavi tabak var ya.
Tamam.
Şimdi ne yaptık Badeciğim? Bir anlat bakayım günü.
Tabii ki. Şunu şöyle koyayım şefim. Bu değil mi? Ha.
Büyük mavi.
Pardon. Özür dilerim. Ee, şimdi ilk önce zaten e, kuru fasulyelerimizi, fasulyelerimizi dün akşam e, ıslatmıştık. Yani suyun içinde durmuştu. Bir de pişirmiştik onları. Ee, ilk önce gene tavaya zeytinyağı ve tereyağımızı aldık. Onları güzelce karıştırdık. Ondan sonrasında soğanlarımızı ilave ettik. Ee, onları bir güzel kavurduk. Ondan sonrasında ne yapmıştık şefim?
Sonra biberler vardı.
Ha pardon. Ondan sonrasında biberlerimizi ekledik. Biberlerden sonra salça eklemiştik.
Evet.
Biber salçası ama onu e, biraz kavurduk e, ki midemizi ağrıtmasın. Önceden pişmesi gerekiyor çünkü. Ondan sonra domateslerimizi ekledik. Domates.
Domates.
Heh, domateslerimizi ekledik. Ondan sonra bunları bir güzel karıştırdık ve fasulyelerimizi güzelce ekledik. Sonra e, onları da bir güzel e, birkaç dakika karıştırdıktan sonra suyumuzu il- ilave ettik. E, bunlar burada olurken o sırada biz de pilavımızı e, yani pirincimizi suya koyduk ki nişastaları çıksın. Yani e, düşsün. Değil mi şefim?
Evet.
Heh. E, ondan sonrasında e, o pilavlarımızı işte suya koymuştuk. Onları sudan çıkarttık. Bir güzel süzdük. Tavamıza tereyağı aldık ama bol tereyağlı yaptık. Ondan sonra pilavlarımızı koyduk ve hani şöyle alıp buraya atarak, yani pilavlarımızı kırmayarak kalplerini bir güzel karıştırdık. Ondan sonra şehriyelerimizi tam unuttuk derken şehriyelerimizi güzelce burada aynı taktikle yaptık ve pilavımızın içine ilave ettik.
Evet.
Onları da bir güzel karıştırdıktan sonra su eklemiştik sanırım. Değil mi şefim?
Tuzunu unutma.
Ha. Tuz ve su ekledik. Ağzını kapattık, onu pişirmeye bıraktık. O sırada kuru fasulyelerimiz oldu. Pilavımız da oldu. Biz de onlar birazcık altlarını kapattık, dinlensin dedik ve şey yaptık. Sucuklarımızı yaptık ve
Yanında ne var?
turşi.
Turşi. Turşi nerenin?
Turşi nerenin?
Çubuk turşusu değil mi?
Çubuk. Tamam.
Yani Ankara'mızın da çubuğun artık bütün Türkiye'ye mal olmuş, coğrafi işaretini almış salatalık turşuları ve biber turşuları.
Hı hı. Evet şef. Aynen.
Kapatıyorum.
Kapatın şefim.
Kapatıyorum. Bak hazırlıklar tamam.
Kapatın şefim. Evet.
Şöyle sucukları koyalım.
Benim niye ağzım sulandı? Ben gene seveceğim galiba da hadi hayırlısı diyeyim, ne olsun.
Sen bak şöyle. Sucuğu da buradan al diye koymadım senin tabağa. Oh. Oh. Şöyle yapalım bir tane de.
Yapalım şefim. Hmm, hmm.
Hadi afiyet olsun.
Mis mis.
Şimdi bunu da buraya koyalım. Şöyle yapalım hatta. Şunu da şöyle koyalım.
Kaşık yeter canım.
Gel tabağı kaldır şöyle. İki elinle kaldır. Hop. Şunları da kaldır. Türk kahvesi geliyor. Tamam. Şöyle alalım, ver. Hiç boz.
Şuraya koyacaktım şefim.
Tamam.
Tamam, siz bilirsiniz.
Buyurun Bade Hanım.
Tamamdır.
Buyurun.
Şimdi ilk önce pilavdan alalım. Sonra buna alalım.
Şimdi şöyle yapalım.
Nasıl?
Bak biz çocukken nasıl yerdik biliyor musun?
Nasıl şefim?
Lokantalarda çek bir pilav üstü kuru derlerdi. Pilavı koyulur üstüne böyle kuru fasulye, tamam mı?
<laughs> Tamamdır, o zaman biz de öyle yapalım.
Şimdi biz o usulde yiyoruz, tamam?
Tamam şefim.
Ya bak sen hiç o zamanları bilmezsin. Babam bilir, bak sor.
Sorarım şimdi gidince.
Hadi bakayım tadına bir bak önce sen.
Hı. Aa, devrili pilavım.
E devrilecek zaten.
Ha, tamam.
Dayanamadı seni görünce pilav.
<laughs> Hazır mıyız?
Şöyle biz de devirelim. Bak görüyorsun değil mi? Mutfak sanatı nasıl bir şey? Biraz önce nasıl güzel duruyordu.
Evet.
Oysa mimarlar vesaireler böyle eserleri yüzyıllarca gidiyor. Ama güzel bir yemek yaparsan yaptığın yemeğin adı yüzyıllarca gider.
Evet. Benim gene ağzım sulandı.
Hadi. Afiyet olsun.
Üç, iki, bir.
Hmm. Hmm. Milli yemeğimiz Bade.
Hmm. Benim bu ön yargılarım ne olacak?
Ne mi olacak? Böyle böyle yeneceğiz.
Vallahi. Evet. Bayağı güzel olmuş ya.
Ya.
<laughs>
Bir de bunu bulgur pilavıyla yesen sen var ya. Hmm. Hadi programı kapatalım. İzleyicilerimize vedalaşalım.
Hı hı.
Sonra yemeğe devam ederiz.
Tamamdır şefim, bir dakika. Tamam.
Tamam mıyız?
Hı hı.
Evet sevgili seyirciler, bugün de Şef Olacak Çocuğun sonuna geldik. Sevgili Bade, neler söylemek istersin izleyicilerimize?
Bu ve bunlar gibi ön yargı kıran tarifler için Şef Olacak Çocuğu izlemeye devam edin.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.